İradesinin tecelligahı anayasal sınırlarla belirlenmiş yasama yetkisini kullanan en yüksek organdır. Bugün Meclis Genel Kurulu'nda bu anayasal sınırlar ve iç tüzük açıkça ihlal edilmiştir. İç tüzük 55. maddesinin 1. fıkrasına göre oturumun devamında başkanlık makamı ve katip üyelikler boş kalamaz. Katip üye Sayın Havva Sibel Söylemez yapılan korsan bir bildiri ve eylem üzerine divanı terk etmiş ve divanda görevli olan Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca hanımefendiye de divanı terk ettiğini ve divanın teşekkül etmediğini özellikle söylemiştir, belirtmiştir. Buna rağmen iç tüzüğün 55. maddesine göre Sayın Gülizar Biçer divanı kapatmamıştır. Divan teşekkül etmemesine rağmen ara vermesi gerekirken ara vermemiştir. Bu korsan bildiriyi okutmaya devam etmiştir. Yine iç tüzük 15. maddesine göre başkan vekilleri birleşimleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı adına vekaleten yönetirler ve başkan vekilleri hangi birleşimi oturumları yöneteceğine de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı karar verir. Ayrıca gündemin başkanlığın genel kurula sunuşları kısmında yer alacak gündeme dair içerikler yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından belirlenir, karar verilir. Meclis Başkanı tarafından gündeme alınmayan herhangi bir husus genel kurula sunulamaz. Bu konuda Meclis Başkan Vekillerinin hiçbir takdir yetkisi de bulunmaz. Sayın Gülizar Biçer Karaca, Meclis Başkanı adına ve onun verdiği yetkiyle görev yaptığını çok iyi bilmektedir. Meclis Başkanı'nın onayı olmadan gündeme ekleme yapamayacağını çok iyi bilmektedir. Buna rağmen çok açıkça bir şekilde iç tüzüğü yine ihlal etmiştir. Sayın Gülizar Biçer açıkça Meclis Başkan Vekilliği görevini kötüye kullanmış ve yetkisinin aşımı ile de hukuk aleminde hiçbir sonuç doğurmayan korsan bir eylem yapmıştır. Hem de bütün siyasi parti gruplarının Sayın Sırrı Süreyya Önder'e geçmiş olsun dileklerini bildirmek, arkasından da meclisin kapanması noktasındaki ortak iradesini hiçe sayarak en başta Sayın Sırrı Süreyya Önder'e Meclis Başkan Vekili olarak aynı mevkidaşta, aynı makamda olan kendi meslektaşına bu saygısızlığı açıkça yapmıştır. Görülen o ki CHP grubu buna hazırlık yapıp gelmiştir. Meclis Genel Kurulu'nda daha önce görmediğimiz kadar bir kalabalıkla gelmişlerdi. Ve bir planlı şekilde bizim divan katip üyemizin kalkmasının arkasından tutanaklarda da sabittir. Kendisinin uyarmasına rağmen ara vermemiş. Aynı şekilde divanda görev yapan yasama uzmanlarının kendisini ikaz etmesine rağmen Sayın Meclis Başkan Vekili, katip üye kalkmıştır, divan teşekkülü bozulmuştur, ara vermeniz gerekir demesine rağmen hiçbir ikazı dinlememiştir. Katip üyenin yerine boş kalan, belli bir süre boş kalan divan heyetine kendi katip üyelerini getirip oturtmuşlardır.
Davet etmedi.
Hem de davet etmeden. Neresinden bakarsanız tamamıyla usulsüz, milletin iradesine, meclisin iradesine, anayasaya ve iç tüzüğe aykırı bir eylem içerisine girmişlerdir. Biz bugün mecliste ortak kararla Sırrı Süreyya Önder'e dayanışmamızı ve geçmiş olsun dileklerimizi bildirmek için bir aradaydık. Böyle bir günde, böyle bir korsan eylemi yapacak kadar aciz duruma düşmüş olmalarını milletin ve kamuoyunun takdirine sunuyoruz. Bunu yapacak kadar CHP'nin içindeki çekişme ve kavgalar yüzünden yakın zamanda yeniden belirlenecek olan Meclis Başkan Vekilliği görevlerinin ve makamın hevesine kapılarak CHP grubunun yapmış olduğu baskıya karşı Sayın Gülizar Biçer divanda tarafsız oturmayı becerememiştir. Tamamıyla bir CHP grubu vekili veya bir CHP grup başkan vekili gibi divanı yönetmeye kalkmıştır. Bu açıdan kendisinin bütün görev ve yetkilerini açıkçası ihlal ederek meclisin bu amir hükümlerine de aykırı geldiği için hem kınıyoruz hem de bunun sonuçlarının mutlaka olması gerektiğini belirtmek istiyorum. Artık tarafsız olarak meclis divan kürsüsünde oturup meclis başkan vekilliği görevini yapamaz. Meclise bütün siyasi gruplarına olan bütün bu güven sarsılmıştır. CHP'nin bugün yapmış olduğu örnek, haftalardır gündeme taşıdıkları cuntacılığın en ala örneğidir. Bütün milletvekillerinin anayasanın, iç tüzüğün, milletin vermiş olduğu iradenin sınırlarını, yetkisini, görevini aşarak, kötüye kullanarak kendi eylemlerini divandan yapmaya çalışmışlardır. Bundan daha ala cuntacılık örneği de olamaz. Bu amaçla bugün maalesef mecliste desteğimizi ve dayanışmamızı bildirerek Sırrı Süreyya Önder'e verdiğimiz dualarımızı, desteklerimizi gündemde tutmak isterken CHP'nin bu aymazlığını, bu fırsatçılığını ve bu yaptığı saygısızlığı sizlerle paylaşmak durumunda kalıyoruz. Tabii ki bu konuda Sayın Meclis Başkanı'nın yetkisini kötüye kullanan, görevini kötüye kullanan Sayın Gülizar Biçer'e gerekli işlemi yapması için de davette bulunuyoruz, çağrıda bulunuyoruz. Artık Meclis Başkan Vekili olarak görev yapması, bir oturum yönetmesi kesinlikle mümkün değildir. Kendisine ısrarla ve defaatle bizim katip üyemiz olan Sayın Havva Sibel Söylemez'in kalkmasından ve divanın teşekkülünün bozulmasından sonra uyarmama rağmen Grup Başkan Vekili olarak ayağa kalkıp Sayın Başkan, divan teşekkülü bozulmuştur. Bu uygulamayı devam ettiremezsiniz, ara vermelisiniz dememize rağmen hiçbir uyarıyı dikkate almamış, kafasını dair çevirip bize bakmamıştır. Arkasından söz istememize rağmen okuttuğu bildiriden sonra meclisi hiçbir söz hakkı vermeden kendi keyfiyetince söz haklarımıza da müsaade etmeden kapatıp sonra da çekip gitmiştir. Bu konudan diğer siyasi parti gruplarının da haberi olmadığını sizlerle paylaşmak istiyorum. DEM Parti Grup Başkan Vekili Nöbetçi Sayın Gülistan Koçyiğit'le de konuştum. Onların da haberi olmadığını ve çok üzüldüklerini, böylesine bir günde böyle bir davranışın ve tutumun sergilenmesinden çok üzgün olduklarını bizzat bana da bildirmişlerdir. Kıymetli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ülkenin en kıymetli ve seçilmiş insanların görev yaptığı, yasama görevinde en üst düzeyde olan bir yer. Eğer burayı siyasi parti gruplarının kafalarına göre hukuka aykırı, iç tüzüğe aykırı eylem alanlarına çevirme gibi çabaları varsa CHP'ye buna müsaade etmeyeceğimizi kararlılıkla bildiriyoruz. Kendi iç çekişmelerini ve kavgalarını artık gidip kendi partilerinde yapsınlar. Ne üniversitelerimizi, ne öğrencilerimizi, ne de meclis divan kürsüsünü kendi iş çıkar kavgaları için kullanmaya çalışmasınlar. Bu çok büyük bir ayıptır, bu çok büyük bir saygısızlıktır. Yapılanların kabul edilemeyeceğini ve bugün maalesef genel kurulun bu gündemle, bu tartışmayla kapatılmasından da büyük bir üzüntü duyduğumuzu sizlerle paylaşmak isterim. Teşekkür ederim. Soru sormak isteyen var mı?
Bu okunan kararın herhangi bir bağlayıcılığı var mı?
Onu söyleyelim. Evet, hiçbir bağlayıcılığı yok. Tamamıyla hukuki camiada ve alemde hükümsüz bir işlem yapmışlardır.
Yok hükmünde.
Yok hükmündedir. Bunu ben kendim de zaten işlemi devam ettirirken, katip üyemiz kalkmış divan boş iken, artı Sayın Numan Kurtulmuş'un, yani meclis başkanının gündeme dair onayı olmadan korsan olarak gündeme almış oldukları bu okudukları bildiriyle Zaten hukuku çiğnediklerini başta söyledim. O yüzden okunan o kararın hiçbir hükmü de yoktur. Tamamen hukuksuzdur. Ve bunu kendilerine genel kurulda da söylememize rağmen hiçbir dikkate almayıp okutmaya da devam etmiştir.
Peki bu
Kendileri de çok iyi biliyorlar. Yapılan işlemin hukuki camiada hükmü yoktur.
İçtüzük gereği bu konuyla alakalı bir yaptırımın uygulanmasını gündeme getirecek mi AK Parti?
Getiriyorum, söyledim az önce de. Kesinlikle ve kesinlikle iç tüzük ihlali bilerek ve kasten uyarılmasına rağmen ihlal edilmiştir. Ve meclis başkanının kendisine vermiş olduğu yetkiyi ve görevi kötüye kullanmak ve aşım yapılmıştır. Taraflı olarak divanda divan başkanlığını yapmaya devam etmiştir. Bu açıkça bir iç tüzük aykırılığıdır. O yüzden bundan sonraki için hiçbir oturumda görev alamaması ve meclis başkan vekilliği görevinde sonlandırılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar dileriz.
Ağzına sağlık başkanım.
Sağ olun siz.